Playoff 1. turda İzmir temsilcisi Karşıyaka'yı eleyen Mavi Beyazlılar, ilk turda Turgutlu Spor'u eleyen Efeler 09 karşısında sahaya ilk 11'de Şener Özcan, Hüseyin Tokmak, Furkan Tuncer, Ali Fırat Kasap, İbrahim Yazgılı, Deniz Karadeniz, Emirhan Subaş, Abdullah Şahin, Umut Akpınar ve Okan Sarı ile çıktı. Yaklaşık 5000 futbol severin ve Bando SS'in desteğiyle oynanan karşılaşmada mücadele Anadolu Üniversitesi'nin başlama vuruşuyla başladı. Karşılaşmanın normal süresi ve 5 dakikalık uzatma bölümünde sonuç değişmeyince Anadolu Üniversitesi saha ve taraftarların önünde oynadığı ikinci tur ilk maçından 2-1'lik yenilgiyle ayrıldı. Karşılaşmayı Anadolu Üniversitesi Efeler 09 Spor Kulübü arasında oynanan playoff ikinci tur ilk maçını Eskişehir AK Parti Milletvekili Nebi Hatipoğlu, Eskişehir Valisi Hüseyin Aksoy, Eskişehir Spor Kulüp Başkanı Erkan Koca'nın yanı sıra birçok protokol mensubu Anadolu Üniversitesi Spor Kulübü Başkanı Galip Özsarı ile birlikte izledi. Playoff ikinci tur maçında karşı karşıya gelen Anadolu Üniversitesi Efeler 09 Spor Futbol Kulübü karşısında 2-1 mağlup oldu. Saat 20'de başlayan ve Eskişehir Yeni Atatürk Stadyumunda birçok seyircinin tribünde takip ettiği maçta Eskişehirspor taraftarı da Anadolu Üniversitesi Spor Kulübü'nü yalnız bırakmadı. Siyah kırmızılı formalarıyla ve atkılarıyla dikkat çeken Eskişehirspor taraftarı bando ekipleriyle ve tezahüratlarıyla takım oyuncularına moral vermeye çabaladı. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Playoff 2. tur ilk maçından 2-1 mağlup ayrılan Anadolu Üniversitesi eleme usulü oynanan bu maçın rövanşını 10 Mayıs Cuma günü deplasmanda oynayacak. Aydın İncirliova Ahmet Yaşar Kocabıyık Stadı'nda oynanacak karşılaşma saat 16'da başlayacak. Aydın'da oynanılacak maçı geçerse son 4'e kalacak olan temsilcimize 2. Lig yolunda başarılar dileriz.